Olmak ya da olmamak.
Oluyor mu olmuyor mu? Sen hele bir karar ver beyim.
Caner git! Nasıl ayırt ederim bir bakışta seveni sevmeyenden, külahından, tozlu çarıklarından.
Tozlu çarığı ne yapayım? Patates satıyorsan alayım.
Ah Juliet, kölen olmuşum senin. Elden başka ne gelir?
Kavuk gelir, külah gibi başa giyilir. <laughs>
Hayır.
Mert, kardeşim uyan, uyan.
Siz ikiniz... Demek bana gülersiniz.
Mert, ne oldu? İyi misin? Ne gülmesi?
Şimdi elimden kurtulamazsınız.
Mert çıldırmış olmalı. Kaç Yeşim! Aa!
Nevbahar arkadaşım, neden zahmet ettiniz?
Zahmet olur mu hiç arkadaşım? Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı var derler. Gerçi kırk yıl beklediğin yok. Ayda bir geliyorsun ya. Neyse.
Hmm, kahve yapmasam da benim için kırk yıl değil kırk asır hatrın olur. Sen bizim kıymetlimizsin.
Aa, biz demişken Mehmet Usta nasıl?
Bilmiyorum, iyidir herhalde.
Neden böyle yapıyorsunuz? Biz eski dostuz. Çocukluğumuz, gençliğimiz beraber geçti.
Sen bunlarla o güzel aklını yorma. Söyle bakalım, satmaya karar verdin mi evi?
Daha önce de söyledim sana, satmayacağım. Bütün anılarım bu evde. Çocukluğum, gençliğim. Hem babam da bu evde doğmuş biliyor musun? Hem komşularım da var.
Hmm, ellerine sağlık. Önemli bir müzayedeye katılacağım.
Gidiyor musun? Ne çabuk.
Ama beni bir dinle. Buranın bakımı zor. Gel seni şöyle asansörlü, kışın yerden ısıtmalı, yazın klimalı bir apartman dairesine taşıyalım.
Yok, yok, istemem. Boşuna dil dökme. Burada mutluyum. Hem de çok mutluyum.
Harika, tam bir sanat eseri. Muhteşem. Madem evi satmıyor, bari kapıyı satsa. Ama satmaz, çok inatçıdır. Safir Kültür Merkezi'nin kapısında ne de güzel olur. Nevbahar'ı ikna etmenin bir yolu olmalı.
Yeter Mert. Daha fazla koşamayacağım.
İyi de biz sana bir şey yapmadık ki.
Siz öyle sanın.
Bu kadar oyun yeter. Eski bir ahbabımın yardımınıza ihtiyacı var. Acele edin.
Şimdi mi?
Mehmet amcanın ahbabı mı? Ahbap ne demek acaba? Hadi bakalım bunu da bilin de görelim.
Dost, demek.
Dost demek.
Çocuklar. Nevbahar hem benim hem de Safir için çok kıymetlidir. Çocukken mahallemizde hep birlikte çok güzel günler geçirdik. Her akşam farklı bir konakta toplanırdık. Büyüklerimiz sohbet eder, oyunlar oynardık.
Ne tür oyunlar oynardınız Mehmet amca?
Zır zır zınba, dombik dalya, güvercin takla.
Aa.
Bir de kavuk kimde oynardık.
Kavuk kimde mi?
Evet, en komik olan oyuncuya geçer kavuk. Orta oyunu derler buna. Sonra büyüdüğümüzde ben kitaplara, Nevbahar dikiş nakış sanatlarına, Safir de...
Antikacılığa.
Merak sardık.
Aa, Safir Bey bu ne?
Ne olacak köfte? Kapı.
Ama bu hiç bizim kapılara benzemiyor.
Beni dinleyin. Bu çok değerli, antika, kündekari bir kapı.
O da ne demek Safir Bey?
Kündekari kapılar geometriyle sanatın bir arada olduğu kapılardır. Hassas hesaplarla yapılır ve üçgenlerden, beşgenlerden oluşan küçük parçalar bir araya getirilir.
Ha, yapboz yapar gibi. <laughs>
Ve bu kapıların parçalarını birleştirirken ne çivi çakılır ne de tutkal kullanılır.
Ee, o zaman dağılır gider.
Ne dağılması? iki yüz üç yüz yıl sapasağlam durur.
Ha, zor bozulan kapı oluyor.
Aferin Cızbız.
Ee, biz ne yapacağız? Bu kapıyı yapmak benim için biraz zor olabilir. Matematikle aram pek iyi değildir de.
Boş konuşma köfte. Baksana hazır kapı var.
O?
Yenisini yapmaya gerek yok. Gider kapıyı alır geliriz.
Kapının sahibi Nevbahar Hanım kendi rızasıyla vermeli. Onu ikna etmelisiniz.
İyi de nasıl olacak bu?
Orasını ben bilmem.
Nasıl, nasıl, nasıl? İşte bu kavukla. Çok eğlenceli olacak köfte bu macera, çok.
Hemen Nevbahar teyzenin yanına gitmeliyiz.
Köfte ve cızbıza karşı onu yalnız bırakamayız. Çantalarımız hazır değil mi Caner?
Ee, şey, yani yeni bir buluş bulamadım. Kitapta ipucu vermeyince.
Gidin gidin. Nevbahar size bir şeyler bulur buluşturur, merak etmeyin. Caner sen de git.
Geliyorlar. Herkes hazır mı?
Bir Şeker amca, şey biz şimdi eski zamana mı gittik?
Olur mu hiç öyle şey kavuklu? Nevbahar teyzeye sevimli görünmek için orta oyuncusu olduk.
Daire, çember...
Ne çemberi kavuklu? Kapının tokmağının kulbu o. Çal kapıyı.
Kim o?
Ben Pişekar efendim. Yanımdaki de ünlü komiklerden Kavuklu.
Güldürürüz herkesi, oynarız orta oyunu.
Unutuldu bu oyun. İşsiz kaldık ey ahali, bizi duyun.
Hmm, o zaman size iş verelim, para kazanın. Elinizden ne işler gelir?
Ee, şey, e, her işi yaparız ama karşılığında para almayız.
E niye patron? Para almazsak karnımızı nasıl doyururuz?
Sus köfte, para almayız ama şu eski püskü kapıyı verseniz yeter. Biz onu kışın sobamızla yakarız, ısınırız.
Hmm, peki, ben de birileri gelse de bu kapıyı onlara versem diyordum. Anlaştık ama işi yarım bırakırsanız ve kaçarsanız kapı yok ona göre.
Bu iş sandığımdan da kolay olacak köfte.
<laughs>
E, şey, Kavuklu.
Siz öyle zannedin. <laughs> Çocuklar gürültü yapmayın. Komik amcalar geldi, size oyunlar oynayacaklar.
Yaşasın.
Yaşasın!
<laughs> Yaşasın! Hop!
Ay, o,
Şapkan çok güzelmiş abi, bana versene.
o olmaz evladım. Komiklik kavuğunu kaptırmam.
Gel amca, sana yaptığım kanaviçeyi göstereyim.
Dur evladım, bırak beni güzel kızım, bıraksana.
Amca amca komiklik yapan robot yapalım gel. Gelsene.
Durun çocuklarım, misafirlerimizin işi var, hem de çok.
<gasps> Aa, meyveler döküldü. Toplasam mı acaba?
Dur Yeşim'cim, Pişekar amcan toplar.
Hani orta oyunu oynayacaktı bu amcalar?
Ortalığı toplamadan orta oyunu mu olurmuş Yeşim'ciğim?
Aa, bu da döküldü.
Ah, yeter ama.
Umarım çok yorulmamışsınızdır Pişekar Bey evladım.
Ah, of. Ee, yok yok, yorulmadım.
Kavuklu evladım, şurada azıcık pirinç var. Ayıkla pirincin taşını.
Hı? Ay. Yoruldum anneciğim. Ay.
<laughs> Ne oldu orta oyuncuları? Ortalığı toplamak kolay mıymış bakalım?
Yeter! Pes ediyorum, pes! Kalk köfte kalk, kaçalım buradan.
Ama patron, Safir Bey amcaya ne diyeceğiz?
Aa, ama daha halılar yıkanacaktı.
Bir dahaki sefere teyzeciğim, bir dahaki sefere.
Ay, ay, aa, patron.
Çekil köfte.
Ha, beceriksizler yine mi?
Ama efendim.
Şey...
<laughs> Neyse, bari bu sefer bir işe yaramışsınız. Sizden orta oyuncusu olacağı da hiç aklıma gelmezdi. Komikmişsiniz meğer.
Pişekar, anlat bakalım neler oldu?
Cızbız muza bastı, önce bir düştü kalktı, sonra da kündeye gelmiş güreşçi gibi pes pes diye bağırarak kaçtı.
Köftenin kavuğu da bana mı kaldı?
Harikasınız çocuklar. Bu arada aslında Safir'e de teşekkür etmeye gidelim Mehmet. Köfte ve cızbızı göndermese koca evin işlerini bitiremezdim.
Eh, peki madem. Bir acı kahvesini içeriz.